Selam dostlar. Bildiğiniz gibi bir yıldır trade yapmadık. Bugün hep birlikte yeni yılın ilk trade'ini endüstri sınıfı St.Marc ile yapacağız. Eğer başarılı olursak askeri sınıfa kadar yükseltmeyi deneyeceğiz. İki hakkımız var. Umarım başarılı oluruz. En azından Milspec denemek istiyorum dostlar. %20'ye 80 bir şansımız var. 2 adet St.Marc skin'i kullandık. Bunun yanında bir üst sınıfta sadece 4 skin bulunduğu için 2018 Inferno koleksiyonunu tercih ettik. Lafı fazla uzatmadan şansımızı deneyelim. Evet. Her zaman olduğu gibi milli Glock'umuz. Şaşırtmadı. İkinciye geçelim. İşte bu çok güzel oldu. Böylece bir adet St.Marc skin'i yakalamayı başardık ve şimdi bir üst sınıfa deneyeceğiz dostlar. Benim gönlümde yatan FAMAS Sundown çıkartmak. Envanterimde bulunsun istiyorum. Ama St.Marc'tan ne çıkarsa çıksın güzel bir kar etmiş olacağız. Bu takasta çıkardığımız P90'ın yanında 9 adet Train skin'i kullanacağız dostlar. Bildiğiniz gibi Train koleksiyonunda bir üst sınıfta sadece 2 skin bulunuyor. Yaklaşık olarak %80'e 20 bir şansımız olacak. Umarım St.Marc skin'i yakalamayı başarırız. Hazırsanız şansımızı deneyelim. Sonunda güzel bir şeyler yakaladık dostlar. Bildiğiniz gibi CS2'ye geçtiğimizden beri doğru düzgün kar edememiştik. İlaç gibi geldi diyebilirim. Umarım 2024 yılında şansımız hep böyle devam eder. Yeni gelmedik, geri geldik. Video hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım. Ayrıca yeni videoları, son gelişmeleri, katlamaya doyamadığımız, her videoda daha çok kar ettiğimiz trade up'ları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni gelmedik, geri geldik.